Günaydın. Çok heyecanlı bir videoyu vallahi yemin ederim şu an böyle 200 kalp atışıyla falan açıyorum. Arkadaşlar bugün bursluluk sınavına gireceğiz. Giriyorum. Çok heyecanlıyım. Saat şu an 8. 8'e 2 geçiyor. Ben normalde 7'de kalktım. Annemleri kaldıramadım. Annemler dedi ki daha erken dediler. 7.30'da kalktılar. Şu an kahvaltı hazırlıyorlar. Çok heyecanlıyım. Saat 10'da bursluluk sınavı. 2 saatimiz var. Bir saat içerisinde hem hazırlanıp kahvaltı falan edeceğiz. Bir saat kala da yola çıkarız. Ama çok yakın aslında. Yarım saat kala da çıkabiliriz. Ama ben erken gitme taraftarıyım. Çünkü oraya gidip heyecanımı atmak istiyorum hemen. O yüzden umarım ya heyecan yapmak istemiyorum. Bu sefer kazanmak istiyorum bak. Ben geçen sene girdim. Kazanamadım. Kıl payı kaçırdım. Çok az bir puanla kaçırdım. Bu sefer kazanacağım. İnanıyorum. Umarım, umarım, umarım kazanırım. Uf, çok heyecanlıyım. Neyse, şimdi kahvaltı edeceğiz galiba. Giyeceğim kıyafetler, kalemlerim falan size göstereyim hatta şimdi. 2 tane kalem yeter diyorlardı. Ben 3 tane kalem aldım. Bunları böyle poşete koydum. Çünkü izlediğim LGS vloglarında, LGS videolarında falan şey yapıyorlardı. Poşetin içine koyuyorlardı. Ben de buzdolabı poşeti. <laughs> Gördüğünüz gibi 3 tane mavi kalem. Dün bir de sınav silgisiyle kalem tıraş aldım. Bunlar yeter diye düşünüyorum. Yetsin bir zahmet. Sonrasında burada sınav kağıdım var. Kimliğimi de gösteremem herhalde. Bunları götüreceğim. Bu kadar. Arkadaşlar hazırım. Böyleyim. Böyle bir tane eşofman takımı giydim. Üstüme ceket aldım. Kimlikti, şeydi falan fişman her şey burada. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz ve ben sınava giriyorum. Ceketim de burada. Çıkıyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Uf, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar geldik. Geldik ve arkada şu an bir sürü insan bekliyor. Hayatımın en heyecanlı günü olabilir. Tamam. Çok heyecanlıyım. Yardım et Allah. Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi sınavdan çıktım. Ve sınavım güzel geçti. Matematikte sadece 3 boşum var. Fende bir boşum var. Fendeki boş da bizim hoca soğan zarı hakkında falan hiçbir şey dememişti. Ondan kaynaklı.
Trafik gene o biçim ha.
Evet, trafik de var. Şimdi İzmit'e gidiyoruz. Onu da çekeceğim size. Evet, çekeyim. Bana 23 Nisan için elbise bakacağız.
Taşımak zorundayım ya.
Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Tamam, şimdi Koçtaş'a gelmişiz ilk başta.
Şimdi buraya bakacağız. Ayakkabının bağcıkları çok uzun olduğu için bağlayamadım. Boy aynası buldum. Oh my god. Hadi gezelim. Etrafta çekeyim.
Yaparsın.
<laughs> Arkadaşlar böyle şeyler var. <gasps> Berat hatırlıyor musun? Seninle biz bunlara binip sallanıyorduk. Oturayım mı? Ben bunlardan istiyorum ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Burada boy boy aynalar var.
Abla bizim şimdi yeni odalarımız olur.
<laughs> Burada yine aynalar.
Abla benim üstüm bana büyük mü gelmiş ama? Ben seninkini mi giymişim abla?
Böyle. <gasps> Beren şuna bak.
Abla. Bu üçlü herhalde.
Setli evet.
Abla ben seninkini mi giymişim?
Güzellermiş. Şimdi çalışma masası bakalım.
Arkadaşlar yeni eve gideceğimiz için benim çalışma masam olacak. Ablamla anlaştık.
Beren biraz yüksek sesle konuş. Arkadaşlar duymuyor seni.
Anlaştık ablamla. Çalışma masasını ben alacağım. Ay ben satın alacağım. Ablam evdekini kullanacak.
Benim zaten var çünkü.
Bunlardan alacağız bir de.
Arkadaşlar biz 2 yıl sonra galiba yeni eve taşıyacağız. Bunlardan alacakmışız. Babam bunlardan istiyor.
Bunlar çok güzel.
Ne mi? <laughs> Dur kız aç şunu. Ama bir söyleyeyim bayağı dar değil mi? Bir içine bir gireyim.
Evet birazcık daha. Ve tam açılmıyor bu arada abla.
Bunun daha büyükleri var. Tam girmeye yeter yani.
Bu kadar açılmıyor.
Allah Allah düşeceğim Allah. Yani tamam bir kişi için
Abla çıkamazsın artık.
ne? Yani banyo yapmaya yeter diye düşünüyorum ama böyle rahat hareket edemiyorsun. Bence. Bence. Evet arkadaşlar. Burada böyle takımlar falan yapmışlar.
Ya hadi çalışma masası bak be. Bu da takım böyle.
Takımlar yapmışlar. Bir sürü takımlar var.
Abla ben suya düşüyorum.
Böyle. Bir söyleyeyim. Oha. Ay çok garip. Ay su açılacakmış gibi hissettim şu an.
Var.
Bir saniye çık. Bu mutfak aşırı güzel değil mi? Böyle çok, çok tatlı bir tarzı var. Meren bunu beğendi. Ben beğenmedim. Bu da var. Ha, evet. Burada böyle mutfaklar var. Burada ankastre setleri var. Meren ne oluyor be? Sen neredesin? Aa cidden güzelmiş bu arada. <laughs> Güzelmiş. Ay çok güzel harbiden.
Güzel.
Güzelmiş. Cidden güzel bu arada.
Ya. Bu da anneannemin mutfağının bak.
Bu da anneannemlerin mutfağının aynısı da şunun güzelliği peki.
Abla bu güzelliği şaka mı?
Şu tahta olması falan çok hoş değil mi?
Abla şuna baksana be.
Bu da bayağı böyle lüks ev gibi. Çok güzel.
Baya.
<laughs> Böyle lüks ev gibi böyle. Burada bundan var. Hangi markanın? Grundig. İyi bir marka mı bilmiyorum. Fiyatı ne kadarmış? Allah düştü.
Ya abla hani son buzdolaplarına bakacaktık hadi.
Tamam fiyatı ne kadarmış? 1000 TL. Eh ideal gibi duruyor. Sence Beren? Kız sıcak sıcak olmayınca yapmaz ki.
Bence iyi değil.
Bence iyi. Hadi gidelim artık hadi.
Olabilir de bilmiyorum.
Raylar.
Biz böyle her şeyi karıştırıyoruz ya, bütün millet bize bakıyor. Böyle çalışanlar yanımıza yaklaşıyor, sonra geri gidiyorlar. Neden öyle bir şey yapıyorsunuz ya? Yeter ya. Hem biz normal insanız, tamam mı? Bakabiliriz. Bu bizim hakkımız. Biz bir müşteriyiz.
Böyle diye diye insanlar sana öyle çok bakacak ki görürsün.
Evet. Evet.
Ben buradan sandalye.
Evet, burada sandalyeler var. Berencim bak, bence sana nasıl bir şey biliyor musun? Beren.
Abla.
Sana çalışma masası olarak böyle bir şey. Ama makyaj masası gibi daha çok duruyor.
Bu.
Beren o makyaj masası oturan değil miydi? Şey bu arada bak şöyle bir şey de olabilir. Eğer beyaz Beren bak bu da çok genççe duruyor. Bu da çok güzel duruyor. Ama buraya ne koyacak bilmiyorum.
Sandalye. İdeal bence. Ne kadar bu?
Olabilir.
2789. Anne bir gelsene.
Güzel, güzele benziyor. Koyalım yerine, nasıl koyacaksak artık. Şunun aynısı bende var. Yani güzel, ideal gibi. Böyle. Ama bunun nevresimi kötü. Nevresimini değiştirmemiz lazım. Bu arada bak dolap olarak bu değil. Bu da değil, bu aynalı olan daha güzel. Ama şu sütlerleri garip. Ve güzel bu arada. Güzel. Arkadaşlar şimdi Koçtaş'tan çıktık. Şimdi Decathlon'a gireceğiz. Decathlon. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Babam girecekmiş. Şimdi göreceğiz. Ve hava çok güzel. Allah. Oynayacağım bunu. Bakar mısınız? Aşırı güzel ve şu pembeye aşık oldum. Mükemmel yani. Oha. Trendyol Süper Lig'in topu. Oha. Nasıl ya? Burada tenis raketleri var. Annemler galiba çadır bakmaya gittiler. Çocuğun topuna yardım edecektim. Bana izin vermedi. Burada toplar var. Şimdi göstermeye devam ediyorum. Kramponlar. Bu arada ben krampon giymeyi çok severim. Çünkü futbol oynamayı seven bir insanım. Siz benim böyle aşk olsun olduğuma bakmayın. Ben çok güzel futbol oynayabiliyorum ve voleybol topları. Şimdi test edeceğiz. Şu iyi geldi gözüme. Bunu yapacağım.
Ben demin onunla oynadım, en pahalısı bu, çok güzel. Aa, 900 lira, en pahalısı buymuş herhalde. Daha pahalısı yok herhalde.
Bu ne kadar?
O 680 lira.
Hadi bak.
Dur Beren, bununla oynayalım, gel. Yüksek voleybol deneyimi.
Bunlar daha iyi.
Gel Beren. Şimdi. Bak manşet atacağım. Çok sert ya, neden böyleler? Bir saniye.
Bir dakika ben atayım.
At bana. At bana. Bana normal at sen. Manşet atma. Çok yukarı atarsın.
Bu nasıl atış abla? Böyle kenardan atış. Ya abla.
<laughs> Ne yapıyor? Gidiyordu.
Tutmasana ya.
Evet hadi bırakalım.
Babam gidiyoruz dedi.
Gidiyormuşuz, hadi gidelim. Şunları bırakalım. Bu arada toplar çok güzel ama neden bu kadar sertler anlayamadım.
Ben de belki yerdeki şunlardan alacağım abla.
Fazla sertler.
Ben patenlere baktım biraz.
Herhalde kaliteli toplar sert oluyormuş. Anladık artık.
Abla bilgi.
Şimdi çıkıyoruz.
Özel top mu abla?
Evet. Buradan çıkalım. Elbise bakmaya geldim. Neler neler gördüm. Şu aşırı güzel elbiseler var. Allah'ım. Allah'ım bunlar ne?
Abla benimle üst kata gelir misin?
Wow, çok güzeller. Çok güzeller. Ben şimdi sarı elbise almak istiyorum. 23 Nisan'da sarı elbise giyeceğim ama mavilerde de bu kadar güzel elbiseler var. Bu kadar güzel elbise olmasa suç, tamam mı? Pembe de var. Pembelere de bakayım. Pembe de alabilirim belki. Fark etmez yani. Farklı bir renk olsun yeter. Burada bir söyleyeyim mi? Koton'un tarzı çok güzel. Koton'un tarzı mükemmel. Koton best. Koton çok iyi. H&M'de bile bu kadar güzel şeyler yok. Çok güzeller. Mükemmeller. Az önce bir tane abla beni şizofren sandı. Görüşürüz. Ben de geliyorum.
Ay çok pis burası.
Evet ya, burası çok dik. Bayağı dik hem de. Şöyle göstereyim. Şey gibi, metro şeyleri gibi. Çok dik. Evet, ilk geldiğimizde bizi neler neler karşılıyor. Bu koton var ya, benim canım koton. Savcı olunca bunları giyeceğim. Savcı olunca giyeceğim bunları. Savcı olunca giyeceğim. Savcı olunca giyeceğim. Şimdi sarı elbise olarak bu var ama bu elbise değil. Şortlu böyle tatillik bir şey. O yüzden onu almayacağım.
Şimdi ilerliyoruz. Burada bir tane video çekmiştim tight'la. Böyle bir şey var. Bunlar çok aşırı yazlık ya. Böyle mavi bir şey var. Aslında bu güzelmiş de. Mavi alamam. Mavi var zaten. Kırmızı da alamam. Ya ben ne alacağım harbiden? Pembe. Kurtarıcı. Günün kurtarıcı. Ama bu çocuk reyonu. Yeter. Yeter. Üst katta bir şey bulamadım. Aşağı iniyorum. Ve Beren üst katta kaldı. Bu arada benim sesim gitti. <clears throat> Sesim gitti. Bakın şunlara. Tam bir savcı kombini değil mi? Şimdi burada böyle bir şeyler de var ama elbise yok galiba. Arkadaşlar ben böyle bir şey buldum. Nasıl? Yani bana güzel gibi geldi çünkü başka bir şey yok. Yani bulamadım ben açıkçası. Büyük ihtimalle bunu alacağım. Evet, şimdi ben bu elbiseyi annemlere göstermeye gidiyorum yukarı. Annemler yukarı çıkmış. Şimdi bu elbiseyi denemeye gidiyoruz. Kabin var. Uf. Bakın. Kabinler niye bu kadar güzel? Söyleyeyim mi? Şöyle koysam. Kabinler niye bu kadar büyük ve ışıklı? Çok güzel. Ben şu an çok beğendim kabinleri. Bu elbiseyi giyeceğim. Arkadaşlar biz elbiseyi beğenmedik. Şimdi çıkıyoruz. Anne bak şöyle bir mavili elbise de güzelmiş ama. Bence de.
Burası daha yakındı baba.
Evet. Şimdi burası çok güzel ya. Ben burayı çok seviyorum. Burada bütün AVM'yi böyle görebiliyorsunuz. Şimdi hatta size göstereyim ben. Bütün AVM'de de burada girişini görebiliyorsunuz herhalde. Hatta ben size dışarıyı göstereyim, evet. Bakın buradan böyle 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 gidiyorsunuz. Aa, teras varmış orada. Nasıl yani? Ne? Bakar mısınız? Aşağıda network var. Madame Coco karşıda. Burada dışarısı. Şurada da teras varmış. Burası Koton. Burası da böyle. Bu da ben. Neyse şimdi gidelim. Bu arada bir söyleyeyim mi? Bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Ben bu AVM'yi çok seviyorum çünkü hem bayağı büyük, hem mağaza çeşidi var, hem de bence güzel. Bence güzel. En çok da Koton güzel. Çünkü Koton'un tarzı mükemmel, mükemmel. Bu senin orijinal şeyin mi? Güzelmiş. Burada da böyle güzel şeyler var işte.
Öyle. Arkadaşlar şimdi babamlar bana böyle bir elbise gösterdiler. Ama ben hiç beğenmedim yani. Bu ne ya? İğrenç değil mi? Bence iğrenç yani. Ben sevmedim. Hadi çıkalım buradan.
300 lira mıydı?
Hala geziyoruz. Yalnız var ya, ben bunu çok beğendim. Bu var. Şu sivit de çok tatlıymış. Ve benimkine çok benziyor. Böyle bir şey. Ama elbise yok. O yüzden gezmeye devam. Hoş bulduk. Asmayacağım. Bana ne ya? Atmayacağım. Atasım yok. Allah Allah. Öyle babamları bekliyoruz. Tuvalete gittiler. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakayım elbiselere. Ay çok güzel.
Bak tam senin aradığın.
Göstereceğim şimdi size.
Şunu bir önce kapat.
Tamam tamam. Çok güzel değil mi?
Duruşu böyle böyle duracak üstünde. Bence tam senin aradığın genç elbisesi bu.
Bence de güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bir elbise buldum. Bunu deneyeceğim de şu an sarı ışıktan elbisenin rengi değişik gözüküyor. Normalde bu normal pembe bir şeker pembesi bir elbise. Şimdi bunu deneyeceğim, göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bu elbiseyi alacağım. Ve ışıktan böyle duruyor rengi. Normalde pembe bu. Çok tatlı. Ve işte tada, I love me. Aldım elbisemi içinde şu an elbise. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum elbise aldığım için. Alışveriş yapmak terapi arkadaşlar, terapi. Of,
Hadi şu üst kata çıkalım da.
şimdi yemek yiyeceğiz. Çünkü acıktık. Sabah kahvaltıdan beri hiçbir şey yemiyoruz. O yüzden. Acıktım ben ya. Hadi yiyelim. Of, şimdi yemek yedik arkadaşlar. Şimdi gezmeye devam edeceğiz. Bu arada saat 2:30. Daha erken miymiş bu arada saat? 2:30 daha saat işte. Akşama kadar. Aa, D&R'a gideceğiz. D&R'a gideceğiz. D&R'a da bakalım. Arkadaşlar D&R'da ne gördüm? Çok güzel değil mi? Aşırı güzel. Şimdiki bakalım. Benim kitabım nerede?
Şekerleri.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Bu da ben. Bu da Beren. Şimdi inelim.
Beren bir elbise.
Canım.
Allah'ım. Arkadaşlar şimdi Beren'in tuvaleti gelmiş. Beren'le birlikte tuvalete gideceğiz. Beren çalışma masası buldu. Beren çok güzelmiş. Sen bunu al, ben senden çalarım bunu.
Abla.
Düştüm.
Kırdın ha.
Kırmadım, öyleydi. Ve Beren buradakine bak. Ve şu pembe şeyi aşırı sevdim şu an. Çok güzel.
Ben odama bunu istiyorum çünkü benim odam estetik olacağı için.
Neden bu kadar güzeller?
Abla hadi ya.
Neden böyleler? Neden?
Oyalanma.
Neden?
Gidelim. Kıyafet askılı. Bir gün savcı olursam bunu odama alacağım. Savcı odalarında böyle şey cübbelerini asmak için böyle alıyorlar ya. Çok havalı.
Abla.
Ne?
Çekmece başlığı.
Komodinler. Komodin diye mi okunuyor artık bilmiyorum ama öyle bir şey işte.
Aa.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Mükemmel bir şey ya. Bu real mi? Vay canına, katlanan telefon. Oha!
Abla.
Çok iyi ya. Ya bu Samsung neler üretmiş. Arkadaşlar Beren de biz şimdi şey bindik. Beren gel bir daha binelim kız, çok eğlenceli.
Abla. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Arkada bas.
Bassana gerizekalı.
Ya arkada iniyor.
Alt kata iniyor.
Zemine şey iniyor. Otogarın. Usta çağır usta.
Neyse şimdi gelir.
Usta çağıracaksın.
Asansöre binmek çok güzel. En üst kata çıkalım sonra bir daha geri inelim. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar burada tripod bulduk. Az önce bir tane short videosu çektik. Burada da böyle bir yerler var. Burada da böyle bir yerler var. Yani böyle. Çok güzel değiller mi? Tripod var ya, inanmıyorum. Tripod'da video çektik Beren'le. Short videosu. İzleyin onu da. <laughs> Ay çok komik. Şu an Mac'teyiz işte. Böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi çıktık biz. Beren çıkış nerede?
Arkadaşlar <laughs> buradan dümdüz gidiyorsun.
Eminsin.
Eminim.
Tamam.
Artık ezberleyemedim. Ben. Arkadaşlar orada Mekte şey
Şimdi Beren'le bir tane kadın ruj deniyordu bu arada. Biz niye denemedik ben de bilmiyorum. Şimdi çıktık. Annemler çıkıştaymış. Onların yanına gidiyoruz. Öyle Beren'le gezdik, takıldık biraz. Şimdi artık galiba ya başka bir yere ya da eve artık. Çünkü bütün ihtiyaçlarımızı aldık. Ya eve gideceğiz ya da hala gezmeye devam edeceğiz. Ama ben yoruldum birazcık. O yüzden eve gitme taraftarıyım. Bu arada şu bize de çok güzel elbiseler varmış.
ben de.
Çok tatlılar.
Sana buradan da bakabilirim.
Doğum günü elbisesi mi?
Evet, hayır doğum günü değil.
Ha yok.
Şey, 23 Nisan.
Buradakiler çok abartılı. Neyse biz şimdi çıkalım. Ondan sonra annemlerin yanına gidelim. Hadi bakalım. Ya sen çok tatlısın. Arkadaşlar biz Beren'le AVM'nin arka kapısından çıkmışız. Ön tarafa annemlerin yanına yürüdük. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Gel Beren. Gidelim. Kız çantam sana geçti.
Tamam ben de dur.
Tamam dursun hadi gel. Arkadaşlar şimdi biz park gibi bir yere geldik. Ama büyük park değil mi baba? Büyük parkmış. Bu arada burada oturacak yerler var aslında. Arabanın yanında biz burada oturalım. Eşyaların yanında. Burası çok güzel bir yer. Tramvay istasyonu falan da var. Aa şansımıza tramvay geldi. Size göstereyim. Arkadaşlar tramvay <laughs> geldi.
Çok Abla dur.
Gel gezelim. Tamam yok tramvay falan, hadi gel. Hadi atla. Arkadaşlar şimdi trambolin gibi bir şey bulduk biz burada. Sen ben de geleyim mi?
Gel.
Ay beni taşımaz bu ya.
Ya taşı taşı taşı.
Ben korkarım. Ya düşersek?
Az önce görmediniz mi? İki tane abla binmişti bunda.
Evet. <laughs> Ay çok komik. Arkadaşlar biz böyle bir park bulduk ve aşırı güzel. Ve şimdi buraya gireceğiz ve bu ne? Ve burası kumdan yani.
Abla sen dikkat et.
Ay çok korktum, bu ne? Oha çocuk buraya nasıl çıkmış? Beren çok korkunç. Şimdi ben çıkmayı deneyeceğim.
Neresi böyle be?
Çıkacağım diye ölüyordum var ya.
Çocuk köyü koyu.
Lokomotif Çocuk Köyü. Anlamadım.
Bir bakacağım ben oraya.
Burası neresi? Dur. Arkadaşlar bisiklete binecektim. Parasını ödedim. Bisiklet çıkardım. Pedalı sürülmüyor. Bisiklet bozuk çıktı ya. Bozuk çıktı, süremedim, geri koydum. Evet arkadaşlar biz şimdi sahile geldik. Normalde eve gidecektik. Yok benim suyum bitti zaten. Eve gidecektik ama babam sahile getirdi. Şimdi sahilde de dolaşacağız biraz. Bugün 15.000 adım atmamış gibi şimdi de sahilde yürüyeceğiz. Neyse hadi yürüyelim. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Ve bugün gerçekten bayağı yoruldum. Hem bir işte bursluluk sınavına girdim. Ve güzel geçti yani. Kötü geçmedi. Matematikte sadece 3 başım var. Ama olsun, o kadar da kurtarır diye düşünüyorum. Ondan sonracıma ne diyeyim mesela. Bir de bursluluk sınavından sonra bursluluk sınavı stresini atmak için de gün boyu gezdim. Size aldığım elbiseyi bu ışıkta göstereceğim. Çünkü mağaza ışığında biraz rengi farklı duruyordu. Şimdi size tekrar göstereceğim. Evet. Şöyle göstereyim. Koyamıyorum. Evet. Hele şükür koyabildik. Arkadaşlar. Şimdi benim elbisem böyle bir elbise. Tam böyle bir cici kız elbisesi değil mi? Yani çok tatlı. Biliyorsunuz biz 23 Nisan'da söylemiş miydim bilmiyorum ama cici kızlar olacağız. <laughs> Hani var ya böyle Hababam sınıfında şöyle şey var hani, ah kalbim ben senden çok çektim. Onu söyleyeceğiz ve dansını yapacağız. O yüzden böyle renkli elbiseler almamız gerekiyordu. O yüzden ben de böyle bir şey seçtim. Böyle kısa gömlek tarzında bir elbise. Çok tatlı duruyor. Ya bugün son çare artık Defacto'ya gitmiştik. Hani hiçbir yerde yok çünkü böyle bir elbise hiçbir yerde yok. Son çare Defacto'ya gittik, orada gezinirken bulduk. Ve bence elbise çok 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 güzel. Aşırı güzel.
Umarım güzeldir. Güzel durur o gün üstünde. Öyle bir şey işte. Bu kadar. Ben videoyu da burada bitiriyorum o zaman. Çünkü bayağı uzun bir video olacak. Ve bursluluk sınavı vlogdan çıktı. Çarşı vloguna falan da döndü birazcık. Alışveriş vloguna da döndü. Ben de öyle ikisine karışım bir şey yapacağım. Videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma hemen şuradan like atmayı unutmayın. Ya da şuradan, şuradan bilmiyorum artık. Sizlere çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.